Standart olmayan uzunluk ölçüleri konusuna devam ediyoruz. Şurada bir bilgi var, bakınız. Hadi bu bilgi bankasını bir okuyalım. Parmak, karış, ayak, adım, kulaç standart olmayan ölçü birimleridir. Biliyoruz akıllım, biz onları biraz önce öğrendik. Şimdi aşağıdaki standart olmayan uzunluk ölçü birimlerinin adlarını yazalım. Hı? Yazalım mı? Ne dersiniz? Yazalım, yazalım. Yazabiliriz. Ne bu? Bu parmak. Peki bu? Duyamadım. Duydum. Karış. Ayak. Adım. Ve kulaç. Evet, kulaç. Bunlar da neymiş? Kulaç. Parmak, karış, ayak, adım, kulaç. Tamam. Bunları biliyoruz zaten. Evet, ders kitabımızı neyle ölçeriz çocuklar standart olmayan ölçü birimlerimizden? Ayakla ölçebilir miyiz? Peki adımla ya da kulaçla neyle ölçeriz? Evet, parmak ya da karışla ölçeriz. Parmak ya da karışla ölçeriz. Peki evimizdeki koltuğun genişliğini neyle daha kolay ölçeriz? Öyle söyleyeyim. Daha kolay. Daha kolay. Adımla ya da ayakla. Peki kalemimizin uzunluğunu karışla. Kalem çok küçükse parmakla. Doğru mudur? Televizyonumuzun uzunluğunu, yani uzunluğu dedi şu uzun tarafı. Kısa tarafı, kısa kenarı uzun. Aa, bu bir dikdörtgen değil mi? Evet. Uzun kenarını neyle ölçeriz? Karışla rahat olur değil mi? Çok büyük bir televizyona sahipseniz kulaçla. Peki sehpanın üzerindeki televizyonu adımla ölçebilir misiniz? Ayakla ölçemezsiniz değil mi? Peki kalenin genişliğini, evet en kolay neyle ölçersiniz? Yani parmakla ölçerim öğretmenim ben diyebilirsiniz. Parmakla böyle parmak parmak koy koy ya da karış. Niye uğraşacaksın kardeşim? Adımla ya da ayağınla ölç değil mi? Adım ya da ayakla ölçeriz. Evet, hadi bir de kaynaklardan bununla ilgili problemlere bakalım. Cenk'in sırasının uzunluğu 8 karış, genişliği 4 karış. Dikdörtgen şeklinde karışla ölçmüş. Sıranın genişliği uzunluğundan kaç karış kısadır? Evet, genişliği uzunluğundan. Şimdi şu sıra olsun.
Burası 4 karış. Burası 8 karış. Uzunluğu, özür dilerim, genişliği uzunluğundan kaç karış kısadır? İki tane değer var bizde. 8 karış bir de 4 karış. 8'den 4'ü çıkartırsak 4 karış daha kısadır değil mi? Hemen karşıya geçelim. Pelin 15 karış kurdalesinin 8 karışını ablasına verdi. 15 karıştan 8 karışı çıkarınca ne kalır? Pelin'e kaç karış kalır? Kolay bir problem değil mi çocuklar? Çok kolay. Okan uçurtmasına önce 20 kulaç, sonra 12 kulaç ip taktı. Okan'ın uçurtmasının ipi taktı. Ne yaptı? Arttı. Uçurtmanın ipi arttı. Uçurtmanın ipi uzadı, çoğaldı. Bakın bunlar bize neyi anlatıyor? Neyi anlatıyor? Toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemi yapacağız. Önce 20 kulaçmış. Sonra 12 kulaç daha eklemiş. Çoğaltmış. 2, 2, 1 daha 3. 32 kulaç olmuş ipi değil mi uçurtmanın? Evet, Ezgi'nin kurşun kalemi 14 parmak, silgisi 3 parmak. Ezgi'nin silgisi kurşun kaleminden kaç parmak kısadır? Kolay. 14 parmak ile 3 parmağın farkını bulduğumuz zaman kaç parmak kısa olduğunu bulacağız değil mi? 4'ten 3 çıktı. 1, 1 aşağıya 11, 11 parmak kısa. Doğru mudur? Evet, doğru, tabii ki de doğru. Aa, bunlar çok kolay ya. Kerem 18 kulaç misinanın 12 kulacını kendi oltasına taktı. He, oltaya takılan o naylonumsu ipe, daha doğrusu naylonu ipe ne deniyor? Misina deniyor değil mi? Evet. Kalan kısmını babasına verdi. Kerem babasına kaç kulaç misina vermiştir? 18 kulacın 12 kulacına takınca aradaki fark 6. 6 kulacını vermiş canım. Ezgi'nin ders kitabı 23 parmak. Öykü kitabı 12 parmak. Ezgi öykü kitabıyla ders kitabını ucuca koyarsa uzatmış oluyor, çoğaltmış oluyor değil mi? 23, 12 daha. 23 ile 12'yi topladığı zaman o kadar parmak ediyor. Kolay bunlar, çok kolay.
Peki bugünkü standart olmayan ölçü birimlerini anlattığımız derslerimizi, videolarımızı bitireceğiz. İsterseniz şöyle hemen son bir tekrar yapalım. Standart olmayan ölçü birimlerimiz neydi hatırlayalım. Parmaktı, karıştı, kulaçtı, ayaktı, adımdı. Bunlar herkeste farklı farklı sonuçlar vereceği için, herkesin ölçümünde farklı sonuçlar vereceği için standart olmayan deniliyor. Evet, bundan sonraki dersimiz standart olan ölçü birimleri. Santimetre ile, metre ile uğraşacağız. Tabii mesela herkes eline bir cetvel alıp ölçtüğü zaman kitabının uzun kenarını aynı sonucu bulacak. Yeter ki doğru ölçsün. Başlangıç noktasını doğru tuttursun. Mesela sınıftaki herkes 36, 37 kişi var. 37 kişi de ölçse doğru ölçtükten sonra aynı sonuca ulaşır. Niye? Standart uzunluk ölçüsü. Diyelim ki tahtanın uzunluğunu aldı eline şerit metreyi. Hani şerit metre var, böyle içine doğru giriyor biliyorsunuz. Çok eğlencelidir. Biz çocukken oynamayı severdik onu. Dedemin vardı. Şerit metreyle herkes ölçse aynı sonuca ulaşır. Neden? Çünkü standart. Ama bir adım, bir karış, bir parmak, bir ayak, bir kulaç herkes de farklı farklı ölçüm sonuçları vereceğinden dolayı standart olmayan diyoruz. Anlaştık mı? Evet, üçüncü videomuz bu. Biraz başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Gözlerinizden öperim. Size son bir mesajım var. Neymiş bakalım. Evet, sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ve sizi özledim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.